Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz ki 2024 Green Card başvuruları açıldı. Bu videoda sizlere Green Card'a nasıl başvurulur, başvuru formu nasıl doldurulur bunları anlatacağım. Green Card'a başvurmak gerçekten çok basit bir işlem arkadaşlar. Bunun için herhangi birisinden yardım almanıza veya herhangi birisine ücret ödemenize gerek yok. Sadece dikkatli bir şekilde dinleyin ve işlem çok basit. Öncelikle yapmanız gereken Google'a giriyoruz ve buraya DV 2023 veya 2024 yazıyoruz. Fark etmez ve Enter'a tuşluyoruz. Enter'a tuşladığımızda bizim karşımıza gelen ilk web sitesi Green Card'a başvuru yapacağımız resmi sayfa. Bu resmi sayfanın dışında başka herhangi bir yerde Green Card'a başvuru yapamıyoruz. O yüzden buna dikkat edelim ve resmi siteye giriyoruz arkadaşlar. Resmi siteye girdiğimizde bizi böyle bir içerik karşılıyor. Burada DV 2024 yazıyor. Altında fotoğraf örnekleri yazıyor. Fotoğraf örneklerine kısaca bir değinmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Green Card başvurularında fotoğraf en önemli unsur. Fotoğraf örnekleri bölümüne girdiğimizde burada fotoğraflarla alakalı belli başlı açıklamalar var arkadaşlar. Ve burada alt kısımda hangi fotoğrafın kabul olduğu ve hangi fotoğrafın kabul olmadığını gösteriyor. Bu açıklama kısmını siz İngilizce biliyorsanız bu şekilde okuyabilirsiniz. İngilizce bilmeyen arkadaşlar için ise sayfanın en üstünde sağ kısmında burada bir tik var. Buraya bastığımızda sayfayı Türkçe'ye çevir yeri var. Buraya bir kere bastırıyoruz ve sayfa göründüğü üzere Türkçe'ye çevrilmiş durumda. Bu şekilde buradan bilgi alabilirsiniz. Burayı geçiyorum arkadaşlar ve aşağıya indiğimde Begin Entry yazıyor. Yani buraya bastığımızda bizi direkt başvuru formuna atacak sayfa. Ve bir aşağıda arkadaşlar bu başvurunun hangi tarihte başladığını ve hangi tarihte sona ereceğini yazıyor. Görüyorsunuz burada 5 Ekim 2022 tarihinde başvuruların başladığını ve 8 Kasım 2022 tarihinde başvuruların sona ereceğini gösteriyor. Yani siz 8 Kasım'a kadar başvuru yapmanız gerekiyor. 8 Kasım'dan sonra başvuru yapamazsınız çünkü başvurular kapanacak. O yüzden 8 Kasım'a kadar mutlaka başvurunuzu yapın arkadaşlar. Ve başvuru sonucu ne zaman açıklanır diye merak eden arkadaşlarımız için ise başvuru sonuçları arkadaşlar 6 Mayıs 2023 tarihinde açıklanacak diye burada yazmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz Begin Entry diyoruz ve öncelikle girmemiz gereken bir kod karşımıza çıkıyor. Bu kodu öncelikle giriyoruz.
Ve submit diyoruz. Ve şu anda form karşımıza çıktı. Green Card başvuru formu arkadaşlar gördüğünüz üzere İngilizce. İngilizce bilen arkadaşlar bunu bu şekilde yapabilirler. İngilizce bilmeyen arkadaşlar ise sayfayı çok kolay bir şekilde Türkçe'ye çevirerek formu Türkçe üzerinden doldurabilirler. O da daha önceden de göstermiş olduğum gibi sayfanın en üst kısmında orada bir bu sayfayı çevir tiki var. Ona bir kere basıyoruz ve Türkçe'ye bastığımızda sayfa Türkçe'ye dönecektir. Biz şu anlık İngilizce olarak devam edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben buraya kendi şahsi bilgilerimi girmeyeceğim. Herhangi bir doğaçlama bilgiler gireceğiz. Şimdi öncelikle burada soy isim diyor arkadaşlar. Soy ismi girmemiz gerekiyor. Soy isim ne olsun? Kafkas olsun. Ve isim. İsmimiz de Tolunay olsun. Eğer herhangi bir ikinci isminiz var ise onu bu kısma yazıyorsunuz. Yok ise alttaki tiki tıklıyorsunuz. Ve aşağıya iniyoruz. Buradan cinsiyet seçiyoruz. Erkek veya kadın diye. Ve bir alta indiğimizde doğum tarihi var. Bizde doğum tarihi arkadaşlar gün, ay, yıl olarak söylenir. Ancak Amerika'da ay, gün, yıl olarak söyleniyor. O yüzden buraya önce biz doğum tarihimizin ayını yazmamız gerekiyor. Hangi ayda doğduysak onu yazacağız. Hangi ay yazalım biz buraya? 5. ay olsun. 5. ayın 10'u olsun. Yılımızda 1992 olsun. Ve bir aşağıya geldiğimizde doğmuş olduğunuz şehir arkadaşlar. Hangi şehirde doğduysanız o şehrin ismini yazıyorsunuz buraya. Alanya yazalım. Eğer doğmuş olduğunuz şehrin ismini veya doğmuş olduğunuz yerin nerede doğduğunuzu bilmiyorsanız buradaki tiki tıklayabilirsiniz. Bir aşağıya geldiğimizde doğmuş olduğunuz ülkeyi soruyor arkadaşlar. Yani siz hangi ülkede doğduysanız o ülkeyi seçiyorsunuz. Bu kısım bizi çok fazla ilgilendirmiyor. O yüzden geçiyorum ve en alt kısma, yani en önemli konu olan fotoğraf kısmına geldik. Evet arkadaşlar, şu an fotoğraf kısmındayız. Fotoğraf seçeceğiz. Arkadaşlar ben size şunu öneriyorum. Green Card başvurusu için fotoğrafı fotoğrafçıya gidip çekinirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Hem fotoğrafınız daha net bir şekilde çıkacaktır, hem de fotoğrafçı onun boyutunu bildiği için O boyuta göre fotoğrafı ayarlayıp size o şekilde verecektir. Sizin de çok fazla fotoğrafla uğraşmanıza gerek kalmayacaktır. Ondan dolayı fotoğrafçıya gidip orada fotoğraf çekilirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi biz buradan bir fotoğraf seçeceğiz. Seçeceğimiz fotoğraf tabii ki benim fotoğrafım olmayacak. Çünkü ben kendi fotoğrafımı kullanmayacağım. İnternetten bulmuş olduğum bir fotoğrafı kullanacağım. Evet, fotoğrafımız geldi. Ve bir aşağıya indik. Burada adres kısmı var. Buraya arkadaşlar adresinizi yazacaksınız. Ne yazalım buraya? Saray Mahallesi olsun. Altına da No 5 Daire No 10 olsun. Tamam. Şimdi bir alta geldiğimizde buraya City Town yazıyor arkadaşlar. Buraya siz şehri yazmıyorsunuz. Buraya ilçe, köy veya kasaba yazıyorsunuz buraya. Sadece ilçe, köy, kasaba. Biz Alanya yazacağız. Alanya ilçesi. Ve bir altına da işte buraya şehri yazıyorsunuz arkadaşlar. Hangi şehir ise, yani hangi şehirde yaşıyorsanız o şehri yazıyorsunuz. Antalya, yani Antalya'nın Alanya ilçesi. Ve posta kodunu yazıyoruz arkadaşlar. Bizden posta kodu istiyor. Posta kodunu da yazdık. Eğer posta kodunu bilmiyorsak veya posta kodu yok ise burada bu tiki işaretliyoruz. Ve bir alta geldiğimizde burada yine bizden bir ülke soruyor. Yani girmiş olduğunuz bu adres hangi ülkede diye soruyor. O yüzden girmiş olduğunuz adres hangi ülkede ise o ülkeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve bir alta geliyoruz. Bir alta da geldiğimizde burada size diyor ki hangi ülkede yaşadığınızı soruyor. Hangi ülkede yaşıyorsanız o ülkeyi seçiyorsunuz. Ve bir alta geliyoruz. Burada telefon numarası soruyor sizden. Opsiyonel yazmışlar. Yani yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Yani yazsanız dahi size herhangi bir arama veya mesaj ile bilgilendirme gelmeyecek. O yüzden yazmanıza gerek yok. Burayı geçiyoruz ve bir önemli olan kısma daha geldik. O da mail kısmına, mail adres kısmına. Arkadaşlar benim size tavsiyem bu mail kısmına sürekli olarak kullanmış olduğunuz mail hangisi ise o maili yazın. Yani sadece Green Card'a başvuru yapmak için yeni bir mail açayım, o maili kullanayım diye bir şey yapmayın. Sürekli kullanmış olduğunuz maili kullanın ki ileride sorun yaşamayın. Şimdi biz de buraya doğaçlama bir mail adresi gireceğiz. Ne yazalım?
tolunay_kafkas@gmail.com. Bunu iki defa istiyor arkadaşlar sizden. O yüzden önemli. Buraya dediğim gibi her zaman sürekli olarak kullanmış olduğunuz mail adresini girmeniz gerekiyor. Tekrarlıyoruz buraya aynı şekilde. Evet. İki defa mail adresimizi yazdık aynı şekilde ve bir aşağıya indik. Bir aşağıda arkadaşlar sizin eğitim seviyenizi, eğitim düzeyinizi soruyor. Yani lise mezunu musunuz ve liseye devam ediyorsunuz veya üniversite mezunu musunuz? Bunun gibisinden bir takım sorular var. Buradan eğitim durumunuz neyse onu seçiyorsunuz. Biz ne olalım mesela? Biz lise mezunu olalım ve bir alta indiğimizde de sizin medeni durumunuzu soruyor. Bu kısım önemli arkadaşlar. Şöyle önemli. Örnek veriyorum. Siz daha önceden evliydiniz ve ayrıldınız. Ancak resmiyette hala evli görünüyorsunuz. Resmiyette hala evli görünüyorsanız o zaman siz evlisiniz. Bekar değilsiniz. Ancak resmi yollarla ayrılmış iseniz bu sefer siz bekar olarak göründüğünüz için bekar olanı işaretleyeceksiniz. Biz burada ne olalım arkadaşlar? Biz evli olalım. Evli seçeneğini işaretledik ve aşağıya indik. Burada da çocuk sayısı var arkadaşlar. Yani siz örnek veriyorum 3 çocuğunuz var ise buraya 3 rakamla 3 yazmanız gerekiyor. Bir tane varsa rakamla 1. Yani bunu sadece rakamla yazacaksınız. Ona dikkat edeceksiniz. Biz buraya herhangi bir şey girmeyelim. Çocuk olmasın şu an için. Ve devam dedik arkadaşlar. Ve devam dediğimizde karşımıza böyle bir uyarı sayfası, yani böyle bir hata sayfası çıkacak. Arkadaşlar bu hata sayfası Green Card başvurusu yapan birçok arkadaşımızda olacaktır. Green Card başvurusu yapan birçok arkadaşımız bu hatayı görecektir. Bu hatanın çıkmasının sebebi arkadaşlar fotoğraf, yani fotoğrafın boyutu arkadaşlar. Fotoğrafınızın boyutu büyük olduğu için bu hata sayfası çıkacaktır. O yüzden onu nasıl düzelteceğiz? Çok basit. Geri gel sayfasına yani basıyoruz, geri gel tikine basıyoruz ve geri geldik. Yukarıya doğru fotoğrafımızın olduğu yere doğru çıkıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar fotoğrafın boyutunu nasıl düzleyeceğimizi size göstereceğim. Evet, bu web sitesine giriyoruz arkadaşlar. Ben bu web sitesinin linkini de size açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan birebir aynı şekilde siz de kullanabilirsiniz.
Buradan resim yükleye basıyoruz. Resmimizi seçiyoruz. Arkadaşlar, bu web sayfası hem sizin fotoğrafınızın boyutunu küçültüyor hem de genişlik ve yükseklik oranını ayarlıyor. Ve biliyorsunuz ki Green Card fotoğraflarında, yani Green Card başvurusunda sizden istemiş olduğu fotoğrafın genişlik ve yükseklik boyutu 600'e 600 olması gerektiğini söylüyor. 600'e 600 veya 1200'e 1200 olması gerektiğini söylüyor. Biz de bunu o şekilde ayarlayacağız. Şimdi biz buraya genişliği 600 yaptık. Yükseklik de aynı şekilde 600 olarak geldi. Boyutlandır diyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Burada indirmeye git diyoruz. Tekrardan aşağıya doğru iniyoruz ve resmi indir diyoruz. Ve şu anda resmi indirdik arkadaşlar. Resmimiz geldi. Ve tekrardan resim yükle diyoruz. İndirmiş olduğumuz resmimizi seçiyoruz ve yükledik. Evet, şimdi tekrardan aşağıya iniyoruz ve continue diyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada diyor ki siz middle name, yani ikinci bir ismi herhangi bir şey yazmadınız diyor. Yok ise yok seçeneğini işaretlemediniz diyor. Arkadaşlar, ikinci bir isminiz varsa buraya ikinci isminizi yazıyorsunuz. Yok ise yok işaretini seçiyorsunuz. Biz az önce seçmemişiz. Ondan dolayı böyle bir hata uyarısı verdi. Ve şimdi aşağıya doğru indiğimizde bakın arkadaşlar, fotoğraf kısmına geldiğimizde burada fotoğrafın düzgün bir şekilde yüklendiğini gösteriyor. Yani şu an fotoğrafla alakalı herhangi bir sorunumuz bizim kalmadı. Ve tekrardan devam et diyoruz. Evet. Ve şimdi bizi arkadaşlar ikinci sayfaya yönlendirdi. İkinci sayfaya yönlendirdi. Burada arkadaşlar bize eşinizin bilgisini istiyor. Hani biz evli olarak işaretlediğimiz için eşinizin bilgisini istiyor buraya. Öncelikle soy ismi gireceğiz. Kafkas. İsmi de Derya olsun. Yine arkadaşlar eğer ikinci bir ismi varsa buraya giriyoruz. Yoksa yok işaretini seçiyoruz. Doğum tarihi öncelikle ay sormuş. Yine tekrardan 10. ay olsun. 10. ayın 6'sı olsun. Yılı da 1994 olsun. Ve bir aşağıya iniyoruz. Cinsiyet bölümünden bayanı seçiyoruz. Ve bir alta indiğimizde yine aynı şekilde doğmuş olduğun şehir diyor. Doğmuş olduğu şehri yazıyoruz. Bilmiyorsak altındaki tiki tıklıyoruz. Ve bir alta geliyoruz.
Nerede doğduysan o ülke, yani hangi ülkede doğduysan o ülkeyi seçiyoruz. Ve fotoğraf kısmı yine burada var. Eşinizin fotoğrafını yükleyeceksiniz buraya. Tıklıyoruz. Bizde herhangi bir farklı bir fotoğraf olmadığı için yine aynı fotoğrafı yüklüyoruz ve devam diyoruz. Ve devam dediğimizde arkadaşlar bizi son sayfaya yönlendirdi. Son sayfada arkadaşlar daha önceden girmiş olduğunuz burada bilgiler var. Bu bilgilere tek tek bakıyorsunuz. Eğer herhangi bir hata varsa, bir yanlışlık varsa yukarıya çıkıyorsunuz. Hangi sayfadaysa, örnek veriyorum birinci sayfadaysa birinci sayfaya tıklıyorsunuz. İkinci sayfadaysa ikinci sayfaya tıklıyorsunuz ve sizi o sayfaya geri atıyor. O sayfaya atmış olduğu sayfada yapmış olduğunuz hatayı düzeltiyorsunuz ve tekrardan ilerle diyorsunuz ve bu sayfaya tekrardan geliyorsunuz. Ve kontrol ediyorsunuz. Her şey tamam mı? Bir yanlışlık var mı yok mu diye bakıyorsunuz. Herhangi bir yanlışlık yok ise en aşağıda yeşil butonlu olan Submit'e tıklıyorsunuz ve başvurunuz alınmış oluyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar Submit tuşuna bastıktan sonra tekrardan bir sayfa açılacaktır. Ve o sayfada da confirmation numarası olacak. Yani siz o confirmation numarasını mutlaka bir yere kaydetmeniz gerekiyor. Daha sonrasında çünkü o numarayla siz yapmış olduğunuz başvurunun sonucunu öğreneceksiniz. O numarayı kaybederseniz başvuru sonucunu öğrenemezsiniz. O yüzden o çok önemli. Size Green Card başvurusunu ve başvuru formunu nasıl dolduracağını anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, istediğiniz gibi olur. Umarım güzel haberler alırsınız. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.